Bir şey mi var?
Ne oldu biliyor musun?
Aşkım o zaten bundan beslendiği için şimdi bundan sıkılacak bu olaydan. Çünkü sen yoksun artık, bir kendi içinde yaşadığı bir rekabet kalmadı.
Artık heyecan vermiyor.
Artık bir heyecan kalmadı.
Eskiden bir adrenalini vardı.
Şimdi bence yeni rotalar alabilir.
Aa evet, yasak aşk vardı sonuçta o.
Sen yani bu rekabet vardı.
Haz vardı, zevk vardı ama şu an.
Biz bilmiyorduk ama o içten içe bir rekabet yaşıyordu.
Aşk-ı Memnu sevdamızı kimse sorgulamaz artık.
Ben kimse Dilara'nın yerini asla tutamaz. Asla.
Aa.
Aşkım Dilara.
Yo ben hiç onunla kendimi kıyaslamıyorum ya. Hayatım hiç
Aşkım
Aynen öyle,
yokmuş gibi
Dilara
aynen öyle.
yani.
Oğuzhan'dan bir ayrıldı. Evdeki bütün bekarlar üstüne çullandı kızın yani.
Kızlar size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi güzellik falan gelip geçici.
Asalet kadın ya.
Allah karaktere zeval vermesin.
Tabii ki de aynen öyle, aynen öyle.
Güzellik ne ki yani?
Kaderimiz güzel olsun.
O hiç aynen öyle.
Bak Dilara güzel ne işe yaradı? <laughs> Hiçbir şey yaramadı, Allah kahretsin.
Öyle vallahi.
<laughs> İkinci örnek de burada.
Yok gerçekten önemli olan.
Ay aşkım acıdı mı? Acıdı birazcık.
Neyse aşkım, bir erkeğin sevmesinden sonra onlarca kadın seviyor seni. Hatta yüzlerce, binlerce kadın seviyor.
Tabii ki hayatım, tabii ki.
Kuliste uzun zamandır o olaydan sonra...
Dur bir dakika Beyzoş, anlat bakayım.
Bir şey anlatıyor, durun.
O olaydan sonra ilk defa gördüm ya.
Herkes İlayda ile Gizem'in arkadaşını sorgularken İlayda'nın sana da veririm demesi.
Yani görüyorsun, garip geliyor. Ben de baktım böyle, anladın mı? Bana dönüp ne bakıyorsun dedi.
Ay. Canım arkadaşım.
Rezilliğine bakıyorum dedim yani. Açık açık rezilliğine <laughs> bakıyorum dedim.
Hayır zaten her şeyi geçtim.
Dedim ki rezil...
Bu insan bu bakışmaları da mı hiç hesaba katmaz?
Ha, hani biri sana bakıyorsa kafanı geç kardeşim, ne bakıyorsun deyip bana laf atamazsın.
Erkekler evine mi gitti? Hadi gidelim o zaman kızlar, gidebiliriz.
Konuyu merak ettim, anlat gitsin onlara.
Neyse aşkım, ben dedim ki rezilliğine bakıyorum. Rümeysa neye bakacağım dedim. Sen benden rezilsin dedi. Pardon dedim, ne rezilliğimi gördün? Benim dedim bir haberim mi çıkmış, bir rezilliğim mi çıkmış? Bu evde ben bir kişiyle başlamıştım. İkinci bir şipim oldu ki o da zaten gerçekten haksızlığa uğradığım için zaten o şipimi bıraktım ve gerçekten mutlu olmak istediğim için yeni bir ilişkiye başladım. Neresi rezillik? Benim bir rezilliğimi duyan gören var mı arkadaşlar?
Ya bunu hepimiz yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır bir de
Neyse.
Bu ev...
Aşkım şöyle bir şey var.
hayır bu kız bir de kaç defa elendi geldi. Elendiği dönem bile herhangi bir insana karşı bir şey yapmadı. Bir rezillik, bir kırıcılık, bir farklı bir boyuta gitmedi yani. Hani hiçbir şey yapmadın.
Neyse, tabii ki benim de hatalarım var. Ben de masum değilim aşkım ama yani
Var var, kendince var ama.
Lütfen üçümüz gidelim ne olur.
hani o kadar da rezil değilim yani.
Bir de ben popülerim. Bak hiç
Kendine beni aynı
Gizli
kullanamadım bunu. Bir kere kullanayım.
seviyede tutamazsın.
hataların yok.
Teşekkür ederim.
Ay sorunun şu olduğunu farkında değiller. Oğuzhan da bu şekilde. Zaten kritikte söylemiştim geçen de hatırlarsanız. Yani Oğuzhan'cığım sorunun herhalde sizin yaşadığınız aşk bizim gram umurumuzda değil.
Aynen.
İsterseniz evlenin. Gene umurumuzda değil. Bak ben Dilara'nın bakış açısıyla bakamam. Çünkü onun hazmedemediği şeyler farklıdır. Ben sonuçta bir ilişki yaşamadığım için öyle hazmedemeyeceğim bir şey olamaz.
Evet.
Ama bunca insanı
Aptal yerine koymak.
aptal yerine hani bak ısrarcı olmasalardı red konusunda hiçbir sıkıntı yoktu.
Aklımızla oynadılar. Evet. Evet.
Gelir gelmez buraya açıklasalardı arkadaşlar ya da şöyle de olabilir bak hadi diyelim ki o olaylar yaşanmadı, iftira sallıyorum. Hani Dilara'ya da yanlış haberler gitti bak varsayıyorum. Öyle bile olmuş olsa Diyor ya bak şimdi de diyor ki duygularımdan emin değilim. Emin değilsen bile duygu geçiyorsa diyecektin ki ben duygularımdan emin değilim.
Aşkım. Emin değilim. Heh, bana ne dedi Rümeysa biliyor musun?
Var ya da yok, bunu kendim gözlemlemek istiyorum. Ama sizin düşündüğünüz gibi arada bir konuşma, hele ki Dilara benim hayatımdayken bir konuşma, bir görüşme asla olmadı. Ama bu kadar çok baskı, bir şeyi 40 kere söylersen olur neticede. Bunu bile savunurdum ha. Bir şeyi 40 kere söylerseniz olur arkadaşlar.
Aşkım bir de ya Oğuzhan'ın
Bana...
Aklımda yoksa bile evet Rümeysa aklıma
Buse.
Dur bir dakika devam
düştü.
Dur bunu bir şey söyleyeceğim.
edeyim mi ben onu?
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Etkilendim editlerden, ondan bundan.
Aklımda kaldı.
Emin değilim, sadece emin olmayı bekliyorum. O yüzden ne Rümeysa, zaten Dilara bitti. Rümeysa ya da başka bir adaya hamlede bulunmayacağım. Oturup bir süre izleyeceğim, gözlemleyeceğim. Rümeysa'dan duygularımdan emin olursam da ben sonuna kadar gideceğim. Buna da saygı duymak zorundasınız.
Bir de başkalarıyla ilgilendi o süreçte Oğuzhan da
Bak şu ya çok değil ha. Gerçi o cümleleri kuramaz da.
Tam
Rümeysa da ya.
Yani en azından mantığı anlatmaya çalıştım.
bunu diyecektim. Sendeki şu mantığın acaba %1'i var mı?
Bu mantıkta bir şey söyleseydi biz zaten hepimiz geri
Evet. Anlamıyor. Ben de anlatmaya çalıştım.
Ne
çekilirdik.
Ben bir de Oğuzhan'ın
diyecektik?
Yani hiçbirimiz yorum
Aynen.
sıkıntısı ne biliyor musun?
yapmazdık.
Diğer ikinci sıkıntısı. Bir şey anlatmaya çalıştığında direkt Dilara'nın kötü yönlerini söylüyor. O öyle yaptığı için ben böyle oldum diyor.
Evet.
Dilara'nın öfkeyle söylediği sözler yüzünden Rümeysa'yı sevmiş gibi davranıyor.
Kız haklı.
Evet.
Aslında burada Dilara'yı kötü ve suçlu göstermeye çalışıyor.
O beni
Manipülasyon işte bu.
Bu yanlış çok ya.
itti diyor resmen yani.
Yani bu nereden tutsan kötü, çok kötü bir hareket yani.
Evet.
Hani sırf resmen bak kadına suçu atıyor, anladın mı?
Yani
Dedim ki salak yerine konmuşuz. Çünkü o bu şekilde değil demek. Evet biz konuştuk tamam olacaktı da böyle değil demek. Evet. Başka bir şey değil, anladın mı?
evet.
Aynen öyle.
Bana
O yüzden dedim ki ha tamam.
Ve Beyza'ya bugün ne dedi biliyor musun?
Yani
aşkım kuliste biz tartışıyoruz ve bana çirkin bir kelime kullandı. Sonra ben de hani tartıştık onunla falan filan. Sonra dedim ki seni dedim bu evde hiçbirimiz elemeyeceğiz. Sen dedim her gün dedim burada şey ne diyeyim mobbingse mobbing hepsini dedim uygulayacağım.
eğlenmek için.
Diğerleri dedim ne yapar bilmiyorum. Ben mobbing yapacağım dedim. Ya bunu dedim her gün katlanacaksın. Erkeklere de söyleyeceğim seni elemeyecekler. Burada dedim canını okuyacağım. Dedi ki ben elenmek istemiyorum zaten. Aşkımı yaşayacağım dedi bana.
Ha yaşatırız zaten biz.
Evet.
Böyle yaptı. Aşkımı yaşayacağım.
Hayatım zaten Dilara söyledi ya.
Ben elenmek istemiyorum zaten dedi.
Dedi ya onlar zaten konuşmuşlar. Oğuzhan yazmış Rümeysa'ya.
Kızlar biz hiçbir şey yapmasak bu dünyada ilahi adalet de var, karma da var.
Ben
Bak anladın
E zaten
karmaya o kadar
mı?
İloş'um zaten Allah
inanıyorum ki.
Oğuzhan karmanın
yani.
Aşkım
alasını yaşayacak haberi yok.
Özellikle karmaya o kadar inanıyorum ki gerçekten.
ben de çok inanıyorum bu arada.
İlahi adalet yani eşittir karma zaten yani.
Aşkım ben o gün dün kritikte verdim.
<laughs> Modernleşmiş adı.
Aynı şeyi düşünüyoruz şu an
Dedim ki en fazla 1,5
<laughs>
seninle.
ay.
Evet.
1,5 ay sonra o karma yaşanacak.
<laughs>
Aşkım 1,5 ay mı?
Ya ilahi.
En fazla Rümeysa ile Oğuzhan'ın karma yaşaması.
Çok bile verdin. Aslında Oğuzhan yaşamış, Rümeysa'nın yaşamasını bekliyoruz biz karmayı.
Oğuzhan daha yaşamadı ki.
Oğuzhan yaşadığını kabul etmiyor ya.
Aşkım kabullendi mi işte dünyası başına?
Yaşaması için Oğuzhan'ın da aynı şekilde ikinci bir adamla ortada kalması lazım. Rümeysa'nın hani tercihinden dolayı. Aynı şey bu olur.
Ha şey ona değil başkasını tercih ettiği zaman. Hazar'ı tercih etmedi de onu tercih etti ya.
Heh, aynen mesela.
Şimdi
Kaderimde bu da
Başka birini.
aynısını yaşayacak.
varmış.
Ve Dilara var ya, sen Sen de en çok ne beni parçalıyor biliyor musun? Böyle şey insanlar vardı ya, ben mesela hiç o olamam. Böyle insan içinde güler, kahkaha atar falan.
Evet.
Yalnız kalınca Dilara tam o.
Dilara'da var.
Ben senin çok mutlu bir ilişki yaşayacağına çok inanıyorum biliyor musun burada?
Ya ben de öyle acele etmek istemiyorum.
Yani gerçekten aradığı mutluluğu bulacağını düşünüyorum.
Burada olmasına gerek yok yani. Yeter ki bir yerde olsun da hani burada ya da dışarıda hiç önemli değil.
Aynen, dışarıda da o.
Yani artık hani bunları sana unutturacak.
Aynen öyle.
Evet.
Ya işte neler yaşamışım ama tecrübe olmuş ya. O zamanlar üzüldük de dedirtecek.
Hayır, iyi ki de yaşamışım.
Anladın mı? Yani öyle bir ilişki.
Bakar mısınız?
Umarım.
Yani ben şu an bu saatten sonra bir ilişkiye başlasam Oğuzhan'da karaktersizin bana yaşattığı ufak bir şüpheden bile bir şüphe yaşasam direkt yüze vuracağım. Çünkü ben yuttuğum için bunlar başıma geldi.
Burza.
Ya senin olay gibi işte mesela geçmişte yaşadığın kötü bir ilişki hep önündeki ilişkilere yansıyor. Güvenemiyorsun, korkuyorsun. Mesela Buse'de de vardı, hatırlıyor musunuz? Hep en kötüsünü düşünüyordun.
Evet.
Evet ya.
Evet Musa, sen hep öyleydin.
Ben artık valla bilmiyorum.
Hep en kötüsünü düşünüyordun.
Çünkü ben de zamanda yaşadığım
Sevilebileceğimi düşünmüyorum İlayda.
Hiç de öyle bir şey yok.
bu tarz durumlardan dolayı o haldeydim hayatım.
Ben seviyorum Buse'cim.
Yani bu hemen böyle bir olay sonra kapanan bir şey değil ki, yıllarca önce olabilir yani yaşadığın şey.
Queen'im benim.
Travma kalıyor yani.
Bir de Dilara'nınki daha da kötü aşkım.
Çünkü yaşamışsın, güven... Karman var.
Düşünsene bütün Türkiye'nin izlediği bir platformda yaşadı bunu.
İşte sürekli önüne düşecek bir yerde yani hani o senin
Unutmaya çalışsa da.
Bir edit çıkıyor mesela önüme, yine aynı şekilde duygularım tazeleniyor mesela.
dezavantajın tabii ki o ama.
Kıyamam annem sana ya.
Mesela şey yukarıda Damla dedi ki full sosyal medyada senin olaylar dönüyor.
Tüylerim diken diken oldu lan baksana.
Ben artık o kadar hesapları engelledim ki kendimi görmemek için. Benim keşfetimde ben yokum. Ama hepinizin keşfetinde varım.
Evet.
Evet.